Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli parlamento başkanları, değerli katılımcılar. Ana konuya geçmeden evvel arada aldığım bir bilgi çerçevesinde sizleri de bilgilendirmeyi bir vazife telakki ediyorum. İsrail ve Hamas arasında devam eden ateşkes görüşmeleri kapsamında az önce Mısır'da, Mısır'ın ve Katar'ın inisiyatifiyle, Türkiye'nin de telkinleriyle Hamas'ın ateşkes konusunda ortaya konulanları kabul ettiğini, ateşkesi imzalamak üzere hazır olduğu bilgisini aldık. Bundan dolayı fevkalade memnun olduğumuzu ifade etmek isterim. Ancak İsrail hükümetinin bu konuda acilen karşılık vermesi ve bütün insanlığın beklediği, bütün uluslararası camianın beklediği bir acil ateşkesin derhal sağlanmasını temin etmemiz gerekir. Bu çerçevede MIKTA ülkeleri parlamento başkanları olarak hem parlamentolar düzeyinde inisiyatif almak hem de hükümetlerimizi harekete geçirerek İsrail hükümetine baskı yaparak bu barışın bir an evvel sağlanması, böylece 7 aydır bütün insanlığın ortak acısı olan Gazze'deki bu insani dramın sona ermesi, yıkımın sonlandırılması ve bu acil ateşkesin kalıcı bir barışa dönmesi için biz de uluslararası camianın bütün kurumlarını hayata geçirmemiz gerekir. Temennimiz odur ki İsrail hükümeti de inadından vazgeçerek bir an evvel bu barış görüşmesinde olumlu adım atar ve öncelikle acil ateşkesin sağlanması, hızlı bir şekilde insani yardımların da ulaştırılması mümkün olur. Bunu sizlerle değerli MIKTA parlamento başkanlarıyla paylaşmayı insani bir sorumluluk olarak telakki ediyorum. Değerli başkan, bu oturumunda da fevkalade önemli bir konuyu ele alıyoruz. Tarih boyunca biliyoruz ki üretim kadar önemli olan husus, belki üretimden daha önemli husus ticarettir. Dolayısıyla tarih boyunca ülkeler üretim kadar ticaret yolları üzerinde de etkili olmayı kendileri için bir hedef olarak seçmişlerdir. Bu üretim yollarının içerisinde mesela tarihi İpek yolu gibi, Kehribar yolu gibi, baharat yolu gibi, kral yolu gibi, tuz yolu gibi bilinen yolları hepimiz biliyoruz. Bu ticaret yolları sadece malların aktarılmasını sağlamamış, aynı zamanda bu malların geçtiği güzergahlarda da halklar arasında kültürel etkileşimi sağlayarak aslında aynı zamanda ticari bir fonksiyonun yanında kültürel bir fonksiyonu da icra etmiştir. Dolayısıyla bugünün dünyasında da en az üretim kadar ticaretin de fevkalade önemli olduğunu altını çizmek isteriz. Üretimin yer değiştirdiğini görüyoruz. Özellikle batı eksenli, batı ülkelerindeki üretimin artık yavaş yavaş yeni yerlere, yeni üretim merkezlerine kaydığı ve buna paralel olarak da yeni ticaret yollarının gelişmekte olduğunu biliyoruz.
Yine örnek olarak vermek gerekirse bunlardan bir tanesi Çin'in de içinde olduğu Yol ve Kuşak projesiyle Asya üretiminin başta Avrupa kıtası olmak üzere bütün dünyaya çıkarılması, o ürünlerin dünyaya pazarlanmasıdır. Yine Türkiye olarak bizim de içinde olduğumuz ve henüz başlangıç safhasında bulunan Körfez ülkeleri, Irak ve Türkiye'nin üzerinden geçecek olan Kalkınma Yolu projesi de hem büyük bir transit proje, hem büyük bir ticaret ortaklığı, hem de ülkeleri birbirlerine yaklaştıran bir proje olmanın ötesinde bölgesel barışa da imkan sağlayacak önemli bir mekanizma olacaktır. Şimdi bu çerçevede bizim günümüzdeki küresel ticaret meselesini de yeni baştan hakkaniyetli ve adil bir şekilde ele almak mecburiyetimiz var. Nasıl siyasal sistem için küresel bir siyasi yeni mimariden bahsediyorsak, aynı şekilde uluslararası finansmanın ve uluslararası üretimin de adil ve hakkaniyetli bir şekilde yürütüleceği kurala dayalı yeni bir ticaret sistemine, küresel ticaret sistemine ihtiyacımız var. Gücü olanların sadece kendi istedikleri gibi kuralları değiştirdikleri ve yönlendirdikleri bir sistem değil. Herkes için uluslararası ticaretin kuralının eşit olduğu, uygulanabilir bir küresel sistemin ortaya konulmasının önemli olduğu kanaatindeyiz. Ben de daha evvelki konuşan meslektaşlarım gibi bu konuda MIKTA ülkelerinin önemli bir fonksiyon icra edeceğini, özellikle kazan kazan prensibi çerçevesinde dünyada yeni ticaret imkanlarını geliştirerek dünya ekonomisinde adil bir dağılımın sağlanmasına katkıda bulunacağına yürekten inanıyorum. Bunun için ikili işbirliklerimizin önemli olduğu gibi çok taraflı ticari işbirliklerimizin de gerçekten güçlendirilmesinin fevkalade yararlı olacağını ve bu anlamda dünya ticaretine ve dünya siyasetine katkı sağlayacağına inanıyorum. Ayrıca dünyadaki barışa olan ihtiyacın ticareti de ne kadar etkilediğini hep beraber görüyoruz. Gözümüzün önünde iki örnek var. Demin konuştuğumuz Rusya-Ukrayna savaşının en somut sonuçlarından birisi, başta gıda ve enerji olmak üzere dünya ticaret yollarının akamete uğratılmasıdır. Hatta bir ara öyle oldu ki dünya gıda fiyatları iki katından daha fazla dolar bazında pahalanmış oldu. Türkiye'nin arabuluculuğuyla özellikle yoksul ülkelerin daha fazla gıdaya ihtiyaç içerisinde olmaması için bu yolun açık tutulmasını temin ettik. Birleşmiş Milletler, Rusya, Ukrayna ve Türkiye bir mekanizma geliştirerek bu ticaretin devam ettirilmesine imkan sağladı. Aynı şekilde az evvel konuştuğumuz İsrail-Gazze arasındaki çatışmaların Hiç ilgisi olmayan bir coğrafyada, örneğin Kızıldeniz'deki ticaret yollarında ne kadar etkili olduğu ve oradaki ticaret gemilerine yapılan saldırıların ne yazık ki dünya ticaretinde navlun ücreti başta olmak üzere mal ve hizmetlerin ne kadar yüksek bir fiyatla fiyatlanmasına vesile olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla dünya ticaretinin kurala dayalı bir şekilde yürütülmesi aynı zamanda barışa dayalı bir dünya sisteminin kurulabilmesi için de önemli araçlardan birisidir. Ve bu çerçevede de bizim özellikle MIKTA ülkelerinin dünyanın farklı bölgelerinde temsil kabiliyeti çok yüksek, ekonomik gücü yüksek 5 ülkenin dünyadaki önümüzdeki döneme ilişkin ticaret alanındaki farklılıkları da ortadan kaldıracak çabaları ortaya koyacağına inanıyorum. Bunların en başında yoksul güney ülkelerinin dünya ticaretinden yeterli pay alabilmesinde MIKTA'nın önemli katkıları olacağına inanıyorum. Aynı şekilde gelişmekte olan ülkelerin ticaret hacimlerinin geliştirilmesinde de MIKTA'nın çabalarının değerli olacağına kanaat ediyorum. Dünyanın bu anlamda ticaret alanında da çok merkezli bir yönetim tarzına doğru evrilmesi ve bunu da başarıyla yönetebilmesi hem dünya ticaretinin daha adil olması bakımından, hem ülkeler arasında işbirliğinin daha fazla güçlenmesi bakımından, hem de dünya barışının tesisi bakımından çok etkili olacağına inanıyorum. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını temenni ediyorum.